Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, kurum müdürleriyle toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda kentteki kurumlar tarafından yürütülen çalışmalar değerlendirilirken, devam eden ve planlanan kamu yatırımları hakkındaki mevcut durum ve önümüzdeki süreçte atılacak adımlar da görüşüldü. Vali Kırbıyık, toplantıda yaptığı değerlendirmede, ilimizde kurumlarımız tarafından son derece önemli projeler yürütülüyor. Şehrimizin mücevheri Selimiye Camii'nin restorasyon çalışmaları, Pazarkule Gümrük Kapısı yenilemesi, nehir yatakları temizleme çalışmaları ve kurumlarımızca yürütülen birçok çalışma hızlı bir şekilde devam ediyor. Diğer taraftan toplantıda ilimiz için çok önemli olduğunu değerlendirdiğimiz tarımsal sulama, tarımsal ürün çeşitliliği ve sulama göleti projelerini, Edirne'mize kazandırmayı planladığımız spor tesislerini ve devam eden tesis projelerini, yine şehrimiz için son derece kıymetli olan kültür ve inanç turizmine katkı sunma, kalite ve kapasite artırma noktasında devam eden ve planlanan yatırımlarımızı, devam eden kamu binası inşaatlarında gelinen aşamayı, altyapı yatırımlarını, organize sanayi bölgesi kurulum ve genişletme çalışmalarımızı, okullarımızla ilgili çalışmaları, eğitim yatırımlarını ve sağlık alanındaki yatırımlarını da değerlendirmiş olduk. Tabii deprem bölgesinde olduğumuz dönemde de ilimizde devam eden proje ve çalışmaları takipte olduk. Bununla birlikte dönüşte de gerek gerçekleşme oranlarını tespit etmek ve gerekse önümüzdeki süreçte çalışmaların hızlandırılması, varsa sıkıntıların aşılması yönünde yapabileceklerimizi değerlendirmek amacıyla kurum müdürlerimizle bu toplantıyı gerçekleştirdik. Yaptığımız değerlendirmeler neticesinde görüyoruz ki tüm kurumlarımız koordinasyon içerisinde etkin ve verimli bir süreç yönetimiyle çalışmalarını tamamlama, hayata geçirme gayretindeler. Bu vesileyle teşekkür ediyor, kendilerinden aynı gayretle, aynı heyecanla, aynı samimiyetle çalışmalarına devam etmeleri beklentisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum dedi.